Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Hepinize merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar.
Sen sen konuş.
<laughs> Arkadaşlar bir anlaşamadık ya. Arkadaşlar şimdi bugün video kasıyoruz. Arkadaşlar şimdi neden Yiğit abimin, yani kuzenimin neden hesabı böyle kötü derseniz, hesabı yeni. Yeni olduğundan dolayı.
Evet.
Arkadaşlar ben de bir kopya vereyim. on iki bin bulduk ve short geldi. Hadi başlatalım. Hazır ver.
Savaş topu oynuyoruz arkadaşlar.
Önceden de çektiğimiz videolar vardı. Güzeldi herhalde.
Yani beğendiyseniz yazın yorumlara.
Yorumlarda açık olacak bu arada.
Tabii inşallah. Allah biraz güçlüler.
Oo, sıkıntılı biraz. Karşı sıkıntılı biraz.
Evet. Arkadaşlar biraz space'in sesi fazla gelebilir size, kusura bakmayın. Bekle şu mouse'u da şey yapayım. Ulti geldi benim. Allah. Kaan sen git ileri, ben sana top atacağım. Atayım mı sana?
Adam var ama. Adam var adam.
Allah.
Sen uzaklaştır uzaklaştır.
Al, uzaklaştıramadım. Yedik. Lan yemedik.
Uzaklaş. Abi yedik ya.
Yedik. Uzaklaştıramadım orada.
Abi.
Aldım.
Abi bizim hani A F K duruyor ya.
Topu uzaklaştıramadım, yeter. Helal lan. Bak ben ileriye gidiyorum, atın topu bana. Neyse. Kaybettik. Kesin kaybettik. Hadi Kaan. otuz saniye. Bir de uğurlu çıksın.
Yok kaybettik ya. Ben ikinci golü yemeyelim. Abicim lan ya A F K duruyor ya.
Harbiden ya. At bari ileri lan, ne yapıyorsun?
Baksana.
Oğlum. Oğlum bu Nani ne yapıyor?
Bak abi. Ya.
Abi Nani yüzünden kaybettik. Bu ne ya?
Tekrar oynaya bas tamam. Savaş topu oynayalım.
Tek Tekrar oyna. E, tekrar ikiniz de kabul etmemişsiniz.
Bir dahakine. Bir dahakine.
Tamam.
Evet arkadaşlar yeni bir maç.
Kaan bu arada kırk dört dakika çıktı.
Yani adam A F K duruyor anlamıyorum.
Ha Kenji çok iyi geldi.
Bekle.
Ondan
Bekle özellik atacağım. Görebileceğiz.
Of, ikisini de aynı anda. At at. At. Lan çabuk at. Oğlum ne oldu?
Lan.
Lan şansa bak. Uf, ikisinden de aldım topu, atarsınız bir zahmet. Helal. İkisinden de aldım çünkü topu. Uf, bu Emz ne yapıyorum ya? Savaş topu, beşli hesaplaşma falan. Emz de iyi oynuyor. Ya Kenji.
Ya oğlum. Kenji kötü oynuyor bu arada.
He attı be. Şükür attı.
Aa Kenji de gel geliyor değil mi?
Aa, bastım.
Bas. Tekrar oynaya. Heh.
Aa gelmedi.
Bak lobiye geleceğiz. Lobiden de hemen hazır vereceğiz. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar ikinci maçımız galibiyet. Oo sıkıntılı sıkıntılı.
Fang var. Leon. Oo, çok sıkıntı.
Frank. Edgar değildi bu arada. Frank.
He Fang. Ben kalede mi durayım? Aldım.
Uzaklaştır uzaklaştır.
Uzaklaştıracağım diyeceğim, üstüne gitti yanlışlıkla ya.
Hadi atın.
Hadi. Lan. Hayır. Nerede durmuş? Oğlum uzaktan çok güzel vurmuştu. Eyvah. Helal. Geldim.
Uzaklaştır, uzaklaştır.
Sekti. Aldım Frank'i. Oğlum adamlara verdi bildiğin topu bu da. Oğlum bu maç ne oluyor ya?
Tam git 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 git. Atarsın.
Lan! Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar ya. Vallahi abonemiz de like'ımız da vallahi. Ayıp ettiniz arkadaşlar yani.
İlk ikisini de aldım. Hadi ya. Ama kaybettik ya. O kadar çok emek verdik, kaybettik.
Gol de yedik. Heh.
Yemedik.
Allah'tan. Olsun olsun.
Kaç kilim? altı kilim var.
Ver zırhı. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımıza geçiyoruz herhalde. Beş mi?
dört, beş, dört herhalde.
<laughs>
Oo.
Arkadaşlar bu arada artık yani her gün her gün video gelecek. Hafta sonları iki video gelecek.
Ben Emzi iyi oynuyormuşum ya. Yeni haberim var. Ama bu Mortis A F K mı? Adam. Oğlum öldüm.
Yani atamazsan. Abi sen ne yaptın? Adam daha da uzaklaştırıyor topu bize.
Kaan bence sen kale tarafında dur. Hani sen topçusun ya.
Ultiyi bassam iki. Üçü de öldü. Kan bomboş. Altına at onu bir zahmet. Bomboş ora. Helal. Çünkü üçü de bizim kalenin oradaydı.
Saat kaç Muhammed?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir sorun çıktı arkadaşlar. Benim internet koptuydu. Geri geldim.
Son bir, son bir maç.
Son bir iki maç ya. Oo, sıkıntılı rakip. Aa, Clancy var. Clancy'ye bak, kastırmamız lazım.
Bismillah diyelim. İnşallah kazanırız. Lan. Dönüyor ya. İkimizi de aldı. Arka, arkadaşlar elim biraz gözükebilir.
Geliyor geliyor geliyor.
Kusura bakmayın ondan. Helal. Uzaklaştır.
Güle güle Hank.
Yanındayım. Abi şu karla bel... Hadi lan. Atar mısın onu? Tüh.
Yok. Üç kişi birden yani.
Aa, bu kar çok iyiymiş ya. Baksana.
Kim?
Kar. Geliyorlar. Allah'tan ultiyi kullanmadım. Kullanmış mıyım? Kullanmamışım. Oğlum kar sen de bir git artık.
Hı.
Adama git artık dedik gitti. Oğlum ne oluyor lan, top orada dönüp dolaşıyor. Atsana sen de. Allah geliyorlar. Oğlum ikimiz de aynı yerde doğduk lan. Hadi kontra atak. At. Tam köşeye. Hadi hayır. Abi ucu ucu kurtardı lan. Gel. Abi nasıl olabiliyor?
At.
Aa, attık mı lan? Tam tersi hesap diye bir şey. Kanka defanslık. Defans oyna.
Aldık, aldık. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, bir maç daha atacağız. Sonlandıracağız. Bu video kısa oldu ama yarın iki video gelecek. Böyle kırk dakika falan.
Gelir bir tane ya, güzel.
Arkadaşlar bu da son maçımız. Gir. Evet arkadaşlar. Yani bu maçtan sonra bitecek.
Arkadaşlar umarım.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Abonecilikleriniz çok önemli. Like'larınız da önemli. Like'lar zaten adamın önüne çıkartıyor.
Oo.
Sıkıntılı rakip.
Abo. Kaan bunlar bize net aldılar gibi. Uf.
Oo.
Bak. Hadi, hadi. Aa, nasıl kurtarıyor?
At at bana at. Gel geliyor.
Lan Frank'i alamadım. Frank'i aldım. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Abi adamlar gol atacak valla.
Dur ben geliyorum geriye doğru. Hayır. Hadi ka o ileri atsın. İleri at. Ya oğlum bu mal ne yapıyor? Hadi. Helal.
Of, çok fenalar ya. Takım çok fena.
Hayır. Kaan yeme onu. Ya tüh.
Uzaklaştırmaya çalıştım da.
Neyse bir şey olmaz. Oğlum ölmüyor şu Gale, ölmüyor. Ölmüyor. Ne yapıyorsunuz lan ileride? Üf, ikisini de aldım. Oo, uzaklaştıramadım ya.
Evet arkadaşlar, bir maç daha atsak mı ki ya? Bir maç daha atsak hadi.
Ha, son.
Arkadaşlar son maçımız. Bu yenebiliriz, yenebiliriz, yenebiliriz.
Arkadaşlar ne ol? Yeneriz ya, yeneriz inşallah. Ya şu Hank var ya.
Bak sen orayı alırsın. Emzin alanı büyük.
Ah, yakın ultisi. Alırız ya. Evet arkadaşlar, iki dakikamız falan kaldı.
Oy! Tam köşeye attım var ya. Tam köşeye attım, kurtardı. Geldim geldim. Adam attı. Arkadaşlar videoda ses falan filan kötü olduysa kusura bak. Uf. Uf. Hadi. Hadi bunu atak bitsin ya. Abi işte bu.
İş.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitiyor. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Evet, görüşürüz.